Evet. Eğer ki ben bir videoyu aracımdan açıyorsam biliyorsunuz ki mutlaka birlikte bir yere gidiyoruzdur. Bugün de arkadaşlar uzun zamandır hepimizin çok özlediği ve Covid yüzünden sık gidemediğimiz harika bir pazara gidiyoruz. Yani anlayacağınız bu bir pazar videosu. <laughs> Birlikte bugün Fatih Çarşamba Pazarı'na gidiyoruz. Bakalım pazardan neler bulacağız. Aşırı derecede umutluyum ve de çok enerjiyim. Sabahın köründe kalktım erkenden, birlikte gidiyoruz. Çok tatlılar ya. Ya ben bayılıyorum pazar gezmeye ya. Vallahi hiç hayatımda böyle bir ölçme şekli görmemiştim. Bize mükemmel bir şey öğrettin sen şu anda. Milan'ın kazaklarına falan benzemiyor mu? <laughs> Sürekli çizgili bir şeyler bulmam. Aa, böyle de var diyorsun. Bu arada farkında mısın? Hangi tezgaha gelsem hemen doluyor yani. Ayağım uğurlu. Şu an süper konsantreyim. Çok tatlı bir şey buldum arkadaşlar bak. Zara Woman değil, Azra Woman. Bak söylüyorum, Fatih Belediyesi Lisesi'nin oradayım. Giyim değil böyle işte her pazarda, çoğu pazarda olduğu gibi parça kumaşlar da var. Of, bakalım bugün bizi neler bekliyor. Yani benim bu pazardaki hedefim böyle hani ihraç fazlası Inditex grubunun ürünleri. Şu ipten geçelim. <laughs> Bir dakika. İp atlama şeklinde. Allah. Heh. Ee, olabilirse öyle şeyler bulmak gibi bir hedefim var. İnşallah buluruz. O zaman hadi bakalım başlayalım. Merhaba, hayırlı işler. Melisa bunlara bayılıyor. Hatta ben yazın şeyde tatile gittiğimizde şey story hikaye atmıştım. Herkes bayılmıştı. Deniz kızı kuyrukları. Yaz geliyor, kız çocukları bunlara bayılıyor arkadaşlar. Ne kadar fiyatı? yüz elli. E, mayosu da dahil içine. Bakın üstü de altı da var. Süper. Şey YouTube'da şey e, Merve yazarsanız zaten YouTube'a direkt çıkacak. Merve Bolur değil. Hayır. <laughs> Böyle bir video yapma fikri hep aklımda vardı bu arada. Hani pazardan aldığımız makyaj malzemeleriyle makyaj falan gibi. Bir düşünün. İstiyorsanız böyle bir şey de yapabiliriz yani. <laughs> Kylie'ler falan var çünkü. Stick concealer ikisi bir arada, bronzing kit aynı zamanda. Kylie'ler, MAC'ler, şey The Balm'lar. Çilekli ürünlere koyarmışız bunu. <laughs> Huda Beauty videosu istiyordunuz benden. <laughs> Huda Beauty var. Yok yok vallahi her şey var. Hadi gelin bakalım. Ne sokak ha? Ders vekili. Ders vekili sokak. Aynen. <laughs> Bu güzel oldu. Çünkü nasıl anlatacağım? Burası dev gibi bir yer. Sokak sokak anlatayım ben. Tamam, ders vekili sokak. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Afiyet olsun size de. Şöyle bir gezelim bakalım sabah. Çok tatlısınız. Vallahi hiç zahmet etmeyin ya. Ay ya işte ben başka bir yerde yaşayamam diye boşuna söylemiyorum arkadaşlar. Ay çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Şeker kullanmıyorum. Vallahi sabah çay da içmemiştim. Çayımı içe içe şimdi gideceğim. Çok tatlılar ya.
Burada da böyle çok güzel e, sporda kullanabileceğiniz spor sütyenleri var. Aklınızda olsun, yirmi lira tanesi. Ay çok güzel tabaklar var burada da. Şunların güzelliğine bakar mısınız? Bu atlı harikaymış. Hayırlı işler. Ne kadar tabaklar? on lira. Diyorum ki inşallah hani böyle sohbet, muhabbet, orada çay, burada kahve, diğer tezgahta gözleme olayına dönersek hani hiçbir şey alamadan sadece böyle mükemmel bir gün geçirip bitireceğiz gibi geliyor videoyu. O yüzden artık birazcık daha böyle kıyafet bulma odaklı şey yapmam lazım. Pijamalara bayıldım. Acayip güzel. Çilekli galiba şu, değil mi? Bak çilekli, şeyli.
Çilek var, elma var, kiraz var.
Çilek. <laughs> Çilek var, elma var, kiraz var, yok yok. Ne kadar pijamalar? yüz elli lira. Zaten yumuşacık koton. Şunlar da çok sevimli. Böyle üçlü takım, hani yaz geldi, hani askılı olsun. Üstüne de böyle şeyim olsun diyenlere böyle bir takım da var, aklınızda olsun yani. Bulacağız bir şeyler arkadaşlar, panik yok. Güzel şeyler var yani. Ya ben bayılıyorum pazar gezmeye ya. Beni bırakın sabahtan akşama kadar ben pazar gezeyim yani. En keyif aldığım şey. Bir de burasının açık oluşu, böyle her yerden tütsü kokuları geliyor falan. Çok çok mutluyum yani şu anda. Hakikaten. Kotçu var, gelin buraya da bakalım. Oo, burada da güzel seçenekler var gördüğüm kadarıyla. Merhabalar, hoş bulduk. Bak şu çok güzel. Biliyorsunuz ben jean pantolon konusunda iyiyimdir yani. <laughs> Şunu modeli beğendim. Kemik rengi de güzel, bir hoşuma gitti. Onun yanındaki de çok güzel. Bak şu da çok güzel. En dipteki lacivert. Tam şu anda hani mevsimi geldi bu şeyin, bu pantolonun. Çok güzel bu. Ben bunu da çok beğendim. Boyunu artık halledeceğiz. Çok güzel modeli. Belki altına bunu topuklu giyeriz. Bak şöyle bir ölçme şekli varmış. Doğru mu?
Doğru. O, onu da ölçüyorlar da vallahi o kadar ben biz belden ölçüyoruz genelde.
Belden mi ölçeyim?
Belden. Ben sana göstereyim.
Heh.
Şu bel ortan değil mi?
Evet.
Bel boşluğunda kalıyor. Yüksek bel ya.
Vallahi hiç hayatımda böyle bir ölçme şekli görmemiştim. Bize mükemmel bir şey öğrettin sen şu anda.
Vallahi öyle.
Oldu diyorsun bu.
Oldu otuz altı.
Ne kadar bunlar?
Bu altmış.
altmış. Ona da bakalım. Ay onun da rengini çok beğendim. Evet.
Bu yirmi, bu olur sana. Bu yirmi dokuz olur.
yirmi dokuz bu. Ha.
Bunu ölçmeye gerekiyor. Ben baktım anlıyorum.
Bak, baktım anlıyorsun. <laughs> Tamam arkadaşlar. Harika ötesi hem de. Bu renge de bayıldım. Tamam, şunu alıyoruz. Şundan kesin eminim. Şundan da eminim. Şimdi lacivert altmış dedin.
Tamam, bunları sana altmış. Farklı da yani altmış.
Aa, çok tatlısın ya. Çok teşekkür ederim.
Gönlün olsun. Problem yok.
Çok teşekkür ederim. Ee, altmış liradan verdi pantolonları. Sağ olsun. yüz seksen ödeyeceğim üç tane pantolona.
Buyurun.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Güle güle git.
Çok sağ ol, çok sağ ol. Sana da hayırlı işler. Arkadaşlar bu arada burası dev bir pazar. Doğruyu söylemek gerekirse pazarın tamamını gezdim diye bir şey söz konusu değil. E, mümkün mertebe böyle hani kıyafetlerin olduğu bölüme, giyimin olduğu bölüme gitmeye çalışıyorum. Acayip güzel çoraplar var. Şunlara bakın. Muhteşem. Ya pazar benim için çorap demek yani bir de. Çok gerçekten çok seviyorum çorapları.
Yesarizade sokakta. Okulun hemen yanında çok güzel bir çorapçı var. Bakarsınız buraya da. Şunlar da muhteşem bak. Tavuk ayağı çorap var. <laughs> Çok güzel. Çok beğendim. Harika. Çorap olayına bakarız sonra. Şimdi vakit kaybetmeyelim. Benim şey hırkam gibi çok beğenmiştiniz. Çilekli videomdaki hırkaya benziyordu. Kirazlısı. Şuradan bir vintage Chanel çıkıyormuş falan. <laughs> Tam bu da şey ya böyle. Al bunu giy şeyde yazlıkta. Bir şey bulamadım burada. Çizgililere bayılıyorum. Bunu çok beğendim. Alacağım bunu. Birazcık daha genişini istiyorum. Bak kotun üstüne giy. Sok içine, bitti. O yüzden şu ikisi bir dursun. Bunun böyle büyüğüne bakacağım. Çok güzel ya. Bildiğim bunlar hep şeyde vardı. Milan'ın kazaklarına falan benzemiyor mu? Resmen vardı bunlar. Çok güzel bu kazakta. Bak bu da öyle. Bu da çok tatlı. Şu çizgili de ben birazcık daha böyle geniş içe istiyorum. Çok üstüme yapışmayan. Daha büyükçesi var mı? Evet biraz dar değil mi? Olur bu. Yani olur. Her şey small olmasa neler bulacağım burada da. Aslında bak gene gittim, gene çizgiliye gidiyorum. Bu da esner ama kolları kısa. Ay bu turuncu da çok tatlı. <laughs> Sürekli çizgili bir şeyler bulmam. Ya bence çok tatlı oluyor böyle ya. Aa böyle de var diyorsun. Bu daha güzel. Bana bunlarla gel. Bayıldım. Merserize gibi çünkü şeyi. Bunu çok beğendim. Bayıldım buna. Arkadaşlar kombinimi yaptım. Bak, bak olaya bak. Ama Merry Christmas bu. Geç.
Öbür yıla giyersin.
<laughs> Şimdi alıp evet şey YouTube'a video çekiyorum. <laughs> Bunu arkadaşlar alıp
Fenomenim. Sana da hayranım. Çok güzel. Güle güle.
ya çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Baksanıza Merry Christmas. <laughs> Arkadaşlar ben buna bayıldım. Enfes. Bildiğin kos yani. Size kos kombini yapıyorum şu anda. Bunu alalım. Ee, o, o çizgiliyi de alacağım ama. Şu ikisini alıyorum. Çizgili dünyası ya. <laughs> Hiç gülmeyin ya. Elimi neye atsam harika şeyler çıkıyor. Şöyle vereyim size. Hayırlı işler, ben teşekkür ederim. Evet arkadaşlar bu tezgahtan çok güzel çizgili kazaklar buldum. Daha neler neler vardı ama çok abartmayalım. Başka yerlere de bakalım. yirmi beş lira, iki tane aldım elli lira. Bence çok güzel bir alışveriş oldu.
Hayırlı işler. kırk lira mı çantalar? Şunlar falan güzel arkadaşlar. Böyle şey kumaş çantalar. Yeşil de biliyorsun son dönemlerin en popüler şeyi. Rengi hala bence etkisini hiç yitirmedi. Ya böyle şeyleri seviyorum. Yumuşak kumaş çantalar çok tatlı bence. Bu arada farkında mısınız? Hangi tezgaha gelsem hemen doluyor yani. <laughs> Ayağım uğurlu. Şu bordoya bakabilir miyim? Sana zahmet olmazsa eğer. Aynen. Atıver bana, süpersin. Bu arada bu da çok tatlı arkadaşlar. Bu da böyle daha sportif hani. Bak bu da çok güzel. Kipling'in çantalarına benziyor bu da. Ama tabii bu daha şu anda şey trend yani. Bak şöyle büyükler de var. Peki bunların büyükleri ne kadar? Onlar yüz. Şu ikisi arasında kalıyorum. Bu model mi o model mi? Sence? Şu yeşil elan bence de ya. Tamam ben bunu alayım o zaman. Hop. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Hayırlı işler. Hayırlı işler.
Haberin var mı? İndirim var.
<laughs>
Madam please come here madam.
Ya aslında böyle gözlü gömleklere bayılıyorum ben. Lacivert kotun içine çok güzel olur yani. Sever misiniz bilmiyorum. Bence çok tatlı. Gömlekler ne kadar? yüz elli. Birazcık pahalı. Birazcık daha uygun fiyatlı bir şey yapmaya çalışıyorum ya elimden geldiğince. Ama yine de bu gömlek aklımda. Ne kadar? on. Eşarplara bayıldım. Puantiyeler falan çok güzel. Bak şöyleli bir şeyler yapabiliriz mesela böyle boynumuza. Lacivert kotla, böyle puantiyeli. Şu da çok güzel. Şöyle bir şey yaparız mesela. Atıyorum beyaz bir şey buluruz. Onunla hareketlendiririz. Ya ufak tefek defoları oluyor tabii ki de. Önemli olan çok majör bir şey olmaması yani. Tamam ben bunu alıyorum. Şöyle attım. Hop. <laughs> Çok tatlı. Çok teşekkür ederim. Bu ne kadar? elli. Bak bu güzel. Bunu beğendim mesela. Şu bir dursun. <laughs> Yine çizgili. Ne yapayım ya? Çok güzel çünkü. Bak. Naktın kazağı. Kazak mevsimi ufak ufak geçtiği için yoksa alırım da şimdi doldurmak istemiyorum. Şimdi kafamda çok güzel kombinler var. Onları bulursak harika olacak arkadaşlar. Bak falan diye. <laughs> O kadar güzel ki kumaşının kalitesi, inanamazsınız. Mesela bak Little Big çıktı bak. Bu okey. Aynen. Bunu kendim için alıyorum. Zaten bir çizgili kombin yaptık aslında. Bunu kendim için alıyorum. Çok teşekkür ederim. Hayırlı işler. Çok sağ olun. Reserved marka şey aldım elli liraya. İnanılmaz güzel kumaşı olan çizgili svet aldım. Gördünüz bluz. Gerçekten harikaydı bu arada. Böyle bir anda kendimi ikinci el kıyafetlerin arasında buldum. Aklınızda olsun. Birçok pazarda olduğu gibi burada Fatih Çarşamba Pazarı'nda da ilginizi çekiyorsa ikinci el ürünler de var. <laughs> Kafayı yiyeceğim. Biraz bunların bedenleri büyük ama.
Mesela bu ne kadar? altmış. Daha düz bir şey arıyorum ben. Hep çizgili üstler aldım. Artık bunu da alırsam herhalde üç görünümü de çizgili yapmış olacağım. Şu an süper konsantreyim. Ama böyle tam istediğim gibi bir şey yani bulamadım. Şuraya bir bakalım. Bir şu sarı kazağı deneyelim. Yumuşacık hem de bu. Şöyle sarı içine. Şöyle tatlı olabilir bence. Tamam, şu lacivert de olabilir aslında. Lacivert pantolon, lacivert bu. Tamam, ben şu ikisini alayım o zaman. altmış lira. otuz otuz altmış. Teşekkür ederim. Hayırlı işler. Sağ olun. Basic'lerden gideceğiz arkadaşlar. Güzel olacak ama yani. Çok tatlı bir şey buldum arkadaşlar bak. Zara Woman değil, Azra Woman. Evet abi. Azra Woman. Şimdi guys. E, aslında kombi... Ay şu kumaşların güzelliğine bakın. Böyle bir perdem olsun çok isterdim evde. Şu anda kumaşçıların oraya geldik aslında. Son şöyle mi girsek? Birini çanta yaptık, birine eşarp yaptık, birine de belki kemer yapabiliriz arkadaşlar. Şöyle. Tatlı yani bu. Zaten en bence güzeli bu şu anda. Buradan da bir tane kemer alalım. Şuna şöyle düşündüm. yirmi beş mi dediniz? Tamam. Evet efendim, <laughs> bugünlük pazar maceramın sonuna geldik ama hiçbir şey bitmedi biliyorsunuz. Bir önceki videolarda olduğu gibi şu anda ofise dönüyoruz. Aldıklarımı size göstermem lazım. Gerçekten yorucuydu. Büyük bir pazar. Pazara girdiğimde kumaş bölümünden işte girdim. Hemen buradaki e, Gelenbevi Lisesi'nin oradan başlıyor bu arada pazarın girişi. Kumaşçılardan başlıyorsunuz. Daha sonra kıyafet bölümüne geçiyorsunuz. Erken gelmişsiniz falan diyenler vardı. Bence hiç erken gelmedim. Tam zamanında geldim ve şu anda tam zamanında gidiyorum. Saat kaç? Saat on bir buçuk. Ben kaçta geldim buraya? sekizde geldim. sekizden on bir buçuğa kadar full pazarın her tarafını gezdim. Direkt buradan ofise geçelim beraber. Pazarla ilgili neler düşündüğümü anlatayım. Bir de aldıklarımı göstereyim size. Bence güzel parçalar aldım. İnşallah hepsi üzerime olur. Evet arkadaşlar, pazardan döndük, ofisimize geldik. Mükemmel bir tecrübeydi. O kadar çok özlemişim ki bu pazar videolarını. Zaten sık sık gezdiğimi pazarları hem Türkiye'de hem yurt dışındaki pazarları özellikle takip ettiğimi ve genellikle yurt dışı seyahatlerimi de bu kurulan büyük pazarlara ayda bir ya da işte ne bileyim altı ayda bir böyle kurulan hatta ikinci el pazarlara falan denk getirdiğimi de biliyorsunuzdur. Pazar kültürünü çok seviyorum. Pazardan alışveriş yapmayı çok seviyorum. İkinci el giyinmeyi de çok sevdiğimi zaten biliyorsunuz. E, bu pazara ilk kez gidiyorum. Daha önce çok adını duymuştum Fatih Çarşamba Pazarı'nın ama işte araya korona girince falan hiç böyle nasip olmadı gitmek. Artık dedim yeter, havalar da güzelleşti. Herkes bence Merve'nin pazar videolarını çok özledi. Artık hani bir girizgah yapalım. Bundan sonrası zaten kesin gelir. Şimdi pazarla alakalı e, görüşlerim şu. Bence arabayla kesinlikle gitmeyin. Çok zor park yeri buldum ben ve yani inanılmaz bir trafik vardı çarşamba günü haliyle. Koca koca kamyonlar hep sokaklara park ediyorlar falan. Hani gideceksiniz gerçekten toplu taşımayı kullanmanızı tavsiye ederim. Araba dert oluyor. E, o yüzden hani arabasız gidin. Bir kere bu bir. İkincisi e, pazarın ben dediğim gibi Okulun olduğu kapıdan giriş yaptım. Farklı bir sürü yerden girebilirsiniz tabii ki pazara. Çünkü çok büyük bir pazar olduğu için camiye çıkan bir kapısı var. Bütün şeyi kaplıyor yani, öyle söyleyeyim. Ben arkadaki şey kapısından girdim. Kumaşçıların olduğu kapıdan girdim. Orası zaten küçük bir alan. Hemen kıyafetlerin olduğu bölüme giriyorsunuz. Ben girer girmez işte bu arada tüm tezgah sahipleri inanılmaz tatlılardı. Herkes beni çok güzel karşıladı. Çok mutlu oldum o yüzden. E, dediler ki çok erken gelmişsin ama bence değil, iyi ki erken gitmişim. Çünkü saat sekizde pazardaydım. İşte on bir gibi bir anda inanılmaz bir kalabalık oluştu pazarda. Havada güzel olunca hani e, insanlar akın akın pazara geliyorlar ve dediğim gibi zaten açık bir pazar olduğu için her yerden giriş var. O yüzden bana sorarsanız erken gitmekte fayda var. Zaten dediğim gibi ben gittiğimde çoğu kıyafet tezgahı açılmıştı. Onun dışında başka ne diyebilirim? Bence ben gerçekten çok güzel üç tane görünüm yaptım. Ama şu bir gerçek, zorlandım mı Merve derseniz evet. Mesela daha önce yıllar önce çektiğimiz videolarda Bakırköy pazarına falan gittiğimizde orada çok fazla alternatif vardı. Yani arada kalıyordum. Ya acaba o tezgahtakini mi alsam, o adama geri mi gitsek, o işte o kadının tezgahındaki o şey çok güzeldi, o mu bu mu falan diyordum. Bunda açıkçası öyle bir şey olmadı. Bence bu videodaki en beni kurtaran görünümleri hazırlamamdaki şey kesinlikle e, birlikte gittiğimiz pantoloncuydu. Kot pantoloncu. altmış liraya üç tane muhteşem pantolon aldık. Gerçekten lütfen Fatih Pazarı'na gidiyorsanız e, gittiğim pantoloncuya mutlaka uğramanız lazım. Hemen camiye çok yakın olan yerde. E, çok güzeldi pantolonlar. Zaten bence pantolon olayını bitirdikten sonraki iş daha nispeten hani kolaydı benim için. E, pantolonları bulmak zordu. Onları bulduktan sonrası daha kolay gelişti. Şu an zaten en favori görünümümle karşınızdayım bu arada. Bu üzerimdeki de muhteşem. Bu arada e, şunu fark ettim. Benim aldığım görünümlerin fiyatları gerçekten çok uygundu. altmışar liraya pantolon aldım üç tane. E, yirmi beş liraya iki tane kazak aldım. otuzar liraya iki tane kazak aldım. Bir tane de elli liraya yabancı Reformation mı Reserve mi ne öyle bir markanın ihraç fazlası inanılmaz derecede kaliteli. Kos kalitesinde gerçekten yine çizgili bir e, sweatshirt'ünü aldım. E, on liraya eşarp aldık. yirmi beş liraya kemer aldık. kırk liraya çanta aldık. Yani fiyatlar, benim bulduğum ürünlerin fiyatları gerçekten mükemmeldi. Ama mesela beğendiğimiz işte o gözlü gömlek olsun. İşte ne bileyim hep görmüşsünüzdür o askılı askılı olan bölümler, daha butik gibi duran pazardaki bölümler, tezgah gibi değil de onlar kesinlikle e, pazar fiyatlarına göre ben çok yüksek buldum açıkçası. Elimi neye atsam tek fiyat değildi onlar. Bu ne kadar yüz elli, bu ne kadar iki yüz. Yani baktığınız zaman ben zaten yüz elli iki yüz liraya şu an Defacto'dan, L C Waikiki'den, Koton'dan gömlek alabiliyorum. O zaman hani pazara gitmemin ne anlamı var diye düşündüm. Benim için pazarın mantığı gerçekten yirmi beş liraya böyle güzel bir Mercedes kazak bulmak. altmış liraya ihraç fazlası harika e, kalıpta bir pantolon bulmak. O yüzden o askılı olan bölümler hiçbir şekilde fiyat anlamında bizim beklentimizi karşılamıyordu. Onu çok net söyleyebilirim ama onun dışında şansa çok güzel görünümler oluşturabildim. üç tane. Tam benim tarzımda ve gerçekten bugün itibariyle giymeye devam edeceğim üç tane görünüm oluşturdum. Kesinlikle bundan sonra çarşamba pazarını takip ederim arkadaşlar. Yani Fatih'e ara ara vaktim oldukça giderim. Sizin de gitmenizi öneririm. Şimdi görünümler üzerinden de konuşmak gerekirse gerçekten üzerimdeki bu kazak muhteşem. Hakikaten hani kos kalitesinde demem, hani hakikaten şey değil, öylesine değil. Yani tamamıyla pamuktan yapılmış bir kazak. Merserize bir kazak. Zaten çizgi dediğim gibi benim favorim. Zaten görmüşsünüzdür. Pazarda sürekli hep çizgili şeylere gitti elim. yirmi beş lira bence fiyat performans olarak çok çok güzel. Turuncusu da vardı. Almadığıma pişman oldum. Turuncunun yakası birazcık daha kalın diye almadım. Keşke alsaydım. Bunu da yine altımdaki altmış liraya aldığım bej rengi, muhteşem kemik rengi pantolonla giyerdim. Bu çok güzeldi. Bu görünüm bence harika oldu bu arada. Bu ve direkt o kemik rengi pantolonla ben hemen şu an hesaplayayım kafamdan. yirmi beş, altmış, seksen beş lira. Bunun başka bir şey var mıydı? Bir de yeşil çantası vardı, kırk lira. yüz yirmi beş liraya mükemmel bir görünüm. Daha ne olsun yani. yüz yirmi beş liraya bir adet gömlek falan ancak alabilirsiniz yani. O da uygun fiyatlı işte Defacto Koton bilmem nereden ancak bulursanız. Harika ucuzlukta. Son zamanlardaki hani aldığım gerçekten en ucuz ve en muhteşem ürünler oldu bunlar. İkinci görünümümüze geçelim. Lacivertli olan pantolon. Pantolon çok güzeldi bu arada. Hakikaten cuk oldu. Sadece içine kazak sokunca birazcık karın kısmımı sıktı. Çünkü çok yüksek bel bir pantolon ama o açılır. Her zaman içine bir şey de sokmama gerek yok. Pantolon mükemmeldi. Herkes kalıbına bayıldı. O altmış lira. Ee, üzerindeki düz lacivert kazak otuz lira. doksan oldu. Fularımız da on lira. Eğer ilk şekilde fularlı olan şekilde yaparsak tamamıyla görünüm yüz lira ediyor. Aynı zamanda e, bir de şeyli de yapmak istedim size. Bahsettiğim ihraç fazlası olan çizgili sivetle de yaptığımızda altmış artı elli zaten yüz on lira ediyor. Yani düz kazaklı olan, eşarplı olan yüz lira ediyor. Diğeri de yüz on lira ediyor. Bence iki görünüm de mükemmel oldu. Çok iyiydi yani. Bu ikinci görünüm de iki farklı versiyonla bence tek kelimeyle mükemmeldi. Gelelim üçüncü görünüme. Üçüncü görünümdeki o kiremit rengi pantolonu ben bana büyük gelir zannetmiştim. Şöyle baktığınız zaman bayağı hani bol paça büyük geliyor. Hiç öyle olmadı. Tam oldu. Ama zaten gerçekten bu arada buradan pantolon e, tezgahı olan beyefendiye çok teşekkür etmek istiyorum. Bakıyor şey dedi, yok bunda kırk, e, bunda otuz altı olur, bunda bu olur falan. Yani hepsinin kalıbını çok iyi bildiği için, ürünlerine çok hakim olduğu için gerçekten ona güvenebilirsiniz. O lacivert pantolonda çok tereddüte düştüm. Küçücük gözüküyordu beli. otuz sekizi bunu sana büyük gelir, beni dinle, otuz altısını al dedi. O da cuk oldu. Te, e, kemik rengi pantolonda da yirmi sekiz dedi, cuk oldu. Gerçekten çok iyi hakim. Kalıplara çok iyi hakim olduğu için deneyemediğimizi gördünüz ki ben pantolon konusunda çok sıkıntı yaşayan bir insanım. Mutlaka denemem lazım. Hiç denemeden tam hayal ettiğim gibi oldu pantolonlar üzerimde. O kiremit rengi, kiremit rengi demeyeyim aslında, o tarçın rengi mi diyelim ona? Deve tüyü mü diyelim, ne diyelim yani? Deve tüyü rengi diyelim. O deve tüyü rengi pantolon, üstüne o sarı triko. Aslında aynı tezgahtan aldık lacivert düz triko ile o sarıyı ama sarının kalitesini ben size anlatamam. Pamuk gibi, pamuk böyle elinizden akıp gidiyor. Lacivert de güzel ama onun kadar yumuşak değil. Ki aslında hani aynı tezgah, aynı marka falan, aynı marka olmayabilir, emin değilim ama sarı mükemmeldi, yumuşacıktı. O da gene böyle şey gibi, Massimo Dutti gibi yani, öyle söyleyeyim. Orada da e, ne yaptık? yüz on beş lira ediyor. altmış lira pantolonumuz, otuz lira sarı trikomuz, yirmi beş lira da kemerimiz. Bence o da gene harika bir görünüm oldu. Yani üçü de Tamamıyla bir Merve, çabasız. Dolabımı açtığım anda hemen üzerime geçirdiğimde kendimi iyi hissedeceğim. üç tane görünüm, öyle söyleyeyim. Fiyat performans olarak muhteşem oldular resmen. Hepsi yuvarlak hesap yüz on beş, yüz, yüz on mu dedik? Yani üç yüz yirmi beş liraya arkadaşlar. Yani tepeden tırnağa üç tane görünüm yaptık. üç yüz yirmi beş liraya şu anda gerçekten Zara'ya gitseniz tek bir ceket alamazsınız yani. üç yüz yirmi beş liraya belki bir gömlek alabilirsiniz sadece. Ben çok beğendim. Hatta bence şöyle bir şey itiraf edeyim. Bugüne kadar yaptığım pazar videolarındaki en iyi görünümler bence bunlar oldu. Diyeceğim o ki Fatih Çarşamba Pazarı'nı kesinlikle ve kesinlikle takip etmekte fayda var diyorum. Umarım siz de görünümlerini beğenmişsinizdir. Benim en favori görünümüm bu üzerimdeki. Sizinki hangisi çok merak ediyorum. Lütfen onu da yazmayı unutmayın. Pazarla alakalı başka merak ettiğiniz şeyler varsa lütfen sorun. Ya bu arada tekrar tüm bu videoyu izleyen eğer pazar esnafı varsa hepsine çok teşekkür ederim. Gerçekten mükemmel derecede misafirperverdiniz. Acayip keyifli. Yani bence videonun enerjisi çok güzeldi. Zaten giderken de çok enerjiktim. Çok özlediğim için. Çok güzel ağırladılar bizi. Hepsine çok teşekkür ederim bu güzel misafirperverlikleri için. Umarım siz de videoyu beğenmişsinizdir. Bundan sonraki hangi pazara gidelim? Bugüne kadar nelere gittik? Fatih'e gittik, Kadıköy'e gittik, Feriköy'e gittik, Bakırköy'e gittik. Ee, Anadolu yakasında bir pazara gitmedik. Önerileriniz varsa Merve bak bu, bu pazarda inanılmaz iyi ürünler var. Şöyle ihraç fazlaları var. Zara'nın ürünleri var. Inditex grubu bilmem ne falan deyin. Bana yazın. Sonraki haftalarda da onları programlayayım ben de. Diğer pazarlara da gidelim. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir. Eğer hala kanalıma abone değilseniz şuraya tıklayarak kanalıma abone olmayı ve oradaki minik zil işaretine basarak tüm bildirimlerinizi açmayı unutmayın ki ben böyle sizlere güzel pazar videoları, kaçırmamanız gereken pazar videoları yaptığım zaman hemen size bildirim gelebilsin. Hepinizi çok seviyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir, favori e, görünümünüz hangisi? İki, hangi pazara gidelim? Üç, videoyu beğendiniz mi? Hepinizi çok öpüyorum. Yeni pazar videolarında görüşmek üzere. Hoşçakalın.